Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine fizik dersiyle birlikteyiz. Bugün peki ne çözeceğiz bugün? Kuvvet ve hareket ünitesi 9. sınıf. Hemen çözmeye başlayalım. Hadi bakalım sorulara geçelim. İlk örneğimizle başlayalım. Yukarıdakilerden kaç tanesi vektöreldir demiş. Bu ünite içerisindeki kavramlar. Bakalım hız, sürat, alınan yol, yer değiştirme ve ivme gibi kavramlar. Şimdi burada tabii ki biz neyi biliyoruz? Hız nasıldı? Hız vektöreldi. Vektörel büyüklüktü. Sürat ise neydi? Tabii ki skaler. Çünkü süratte yönün önemi yoktu. Skaler. Alınan yol zaten alınan yoldan ne yapıyorduk biz? Sürati buluyorduk. Burası da skaler. Yer değiştirmeyle biz neyi buluyorduk? Tabii ki hızı buluyorduk. O yüzden yer değiştirme de tabii ki vektörel. İvme zaten o da vektörel. Buna göre 1, 2 ve 3 tanesi ne oldu? Vektörel oldu ve cevap ne çıktı? Ceyhan seçeneği çıktı. Hadi hemen diğer soruya ne yapalım? Geçelim. Evet, sıradaki soruyla devam ediyoruz. Bir bakalım. Bir araç A'dan B'ye ok yönünde gidiyor ise alınan yol ve yer değiştirme kaçtır demiş. Şimdi A'dan B'ye gidiyor ok yönünde görüyorsunuz. Bu şekilde 120 gidiyor. Daha sonra 60, daha sonra bu tarafa ne geliyor tabii ki? 40 metre yol alıyor. Buraya baktığımız zaman şimdi alınan yol dediğimiz şey neydi? Gidilen tüm mesafenin toplanması demekti. Yani 120 metre buraya gitti. 120 artı 60 buraya gitti. 60 artı 40 da buraya gitti şöyle. Toplarsak ne yapar tabii ki? 220 metre. O zaman alınan yolumuz ne olacak? 220 metre. Peki yer değiştirmeye gelelim. Yer değiştirme ne demekti? İlk konum ile son konum arasındaki en kısa mesafe. O zaman bakın şuraya yazıyorum ve burası ne oluyor? Delta x, yani yer değiştirme diyoruz. Vektörel olduğu için vektör sembolümüzde ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz. Peki bu çapraz gördüğüm şeyde hemen ne yapıyoruz? Hemen burada bir üçgen oluşturuyoruz şöyle. Şurası da dik, burası da dik olacak tabii ki şöyle. Şurası 60 ise burası 60. Şurası 40 ise burası ne olacak tabii ki? 40. Şuranın toplamı 120 idi. 40'ı burasıysa şuraya kalan kısım ne olacaktır? Tabii ki 80 olacaktır. Daha sonra şurada üçgenimizi görüyorsunuz. Bu üçgende Pisagor yapacağız. 6, 8, 10 üçgeni, yani 60, 80, 100 üçgeni. O zaman yer değiştirmemiz kaç metre oldu? 100 metre oldu. Bakıyoruz 100 metrenin olduğu tek şık var zaten. O zaman doğru cevap ne oldu? C seçeneği oldu diyoruz. Hemen sıradaki sorumuza geçelim. Evet, bu soruda ise verilen hareketlerin hangileri titreşim, dönme ve öteleme hareketlerini aynı anda yapar demiş. Biliyorsunuz ki hareket kaç çeşitti? 3 çeşitti. Bunlar nelerdi? Dönme, titreşim ve öteleme hareketleriydi. Dönme hareketleri bir eksen etrafında dönmesi, titreşim dediğimiz şey ise iki nokta arasında sürekli ne yapması? Gidip gelme hareketi yapması. Öteleme dediğimiz şey de ileri gitme, sağa gitme, bir doğru boyunca ne yapmak? Hareket etmek. Bakıyoruz.
Şimdi salıncakta sallanan çocuk ne yapıyor tabii ki? Hem öteleme hem de ne yapıyor tabii ki? İki nokta arasında sürekli gidip geldiği için titreşim. Bakır atomları. Atomlar, burada bakır tabii ki özel isim kullanmış ama bunun bütün maddeler içinde düşünebiliriz. Atomlar sürekli ne haldedir? Titreşim halindedir. O yüzden burada titreşim hareketi var. Akarsudaki su molekülleri. Su molekülleri hem titreşim hem ne yapıyor? Dönme hem de ilerleme. Çünkü su molekülleri ne yapıyor tabii ki? Akışkan olduğu için dönerek ilerliyor. O zaman her üçünün de olduğu hangisi oluyor tabii ki? Yalnız üçüncü seçenekte vardır. O zaman doğru cevabımız tabii ki yine ne çıktı? C seçeneği çıktı. Hemen devam edelim. Evet. 50 metre bölü saniye hızla giden bir araç frene basıp düzgün yavaşlayarak 10 saniyede duruyor ise ivmesinin büyüklüğü kaç metre bölü saniye karedir? Şimdi düzgün yavaşlayarak dediği zaman neyi anlayacağız? İvme sabit. Şimdi öncelikle ne yapalım? Bize ivmeyi sorduğu için hemen ivmenin formülünü yazıyorum. A eşittir delta V bölü neydi? Delta T. Delta V demek ne demekti? Hız değişimi. Bu da neydi? Zaman değişimi. Şimdi geliyorum. Adam hangi hızla başlamış harekete? 50 metre bölü saniyelik hızla başlamış. Peki en son hızı ne? Adam ne oldu burada? Duruyor. Durduğuna göre son hızı ne olacak? Ve son 0. Durmuş çünkü. Hızındaki değişime bakıyorum. 50'den 0'a düştüğümüze göre hızımızdaki değişim ne kadardır? 50'dir. Peki bakıyorum kaç saniye zaman geçmiş? Zamanımız ise 10 saniye geçmiş. O zaman 10'a böldüğümüzde tabii ki ne yapar burası? 5 metre bölü saniye kare yapar. O zaman doğru cevap ne çıktı tabii ki? Denizli çıktı. Hemen sıradaki soruya geçelim. Durgun halden harekete başlayan cismin 20 saniyede aldığı yol kaç metredir? Şimdi elimizde bir grafik var. Ne grafiğidir bu? Hız zaman grafiği. Hız zaman grafiğinin iki özelliği vardı. Eğim bize ivmeyi verecekti. Altındaki alan ise bize yer değiştirmeyi verecekti. Yani yolu verecek. Şimdi bakalım. O zaman şurada altındaki alan dediğimiz zaman ne oluyor? Zaman ekseni ile şuradaki mavi grafik arasındaki alan oluyor. O zaman önce şurayı hesaplayalım. Mesela şurada bir üçgenimiz var. Bu üçgeni hesaplamak tabii ki kolay. Şurası nedir? 40'tır bakın. Şurası, burası 40. Şurası ise 10. 40 ile 10'u çarpacağız. 400. Üçgen olduğu için 2'ye böldük. O zaman burası kaç metre oldu? 200 metre oldu. Hemen gelelim diğerine. Diğerini de mavi kalemle şöyle yazalım. Bakın şuradaki alanı hesaplıyorum şöyle. Şuradaki alan. Buraya geldiğimiz zaman bakın şu aradaki mesafe 10. Şuradaki mesafe yine şuradan biliyorsunuz. Bakın 40. 10 ile 40'ı çarpınca da burası ne yapar? Tabii ki 400 yaptı. O zaman toplam alanımıza baktığımız zaman ne kadardır? 600 metre yol almıştır diyoruz. O zaman doğru cevap ne oldu? Tabii ki 600 seçeneği oldu. Hadi hemen sıradaki soruya ne yapalım? Geçelim.
Evet, bir diğer sorumuz ise grafik sorusu yine. Şimdi bize demiş ki adam burada hız zaman grafiği verilmiştir. Hız zaman grafiğini konum zaman grafiğine ne yapın demiş? Çevirin demiş. Şimdi burada bilmemiz gereken şey nedir? Hız zaman grafiğinin eğimi bize ivmeyi verecek. Altındaki alan ise bize neyi verecekti? Yolu verecekti. Hemen bakalım. Şimdi buraya baktığımızda tabii ki adam ne yapıyor? Şurada aldığı yollar belli. Tek tek hesaplayacağız. Önce şurada buranın toplamı tabii ki nedir? 30. 30 ile 5'i çarptım, ne yaptı? Burası 150. Bakın şuradaki alana baktım. 150. Şuradaki alana bakıyorum. Bakın şurası 20. 20 ile şuranın farkı yine kaç? Yine 5. 20 ile 5'i çarpınca burası ne yaptı tabii ki? 100. Buradaki fark yine 5. 5 ile bu sefer 10'u çarpınca burası ne yaptı? 50. Peki burada ne yapacağız? Tabii ki hız zaman grafiği verilmiş bize. Hızı sabit. Burada hemen ne yapalım? Konum zaman grafiğini biz kendimiz çizelim. Hemen buraya bir konum ekseni, bir de şöyle yapalım. Zaman eksenini yerleştirelim. Burası konum ekseni olsun. Burası da zaman ekseni olsun. Pardon. Şurası da 0 bölgesi olsun. Şimdi bakalım zaman grafiğini çizin demiş. Durgun halden başlayalım biz. Ne yapmış? 5 saniyede 150 metre ileriye gitmiş. O zaman ne yapıyorum? 5 saniyede 150 metre öteye gittim. Şöyle hemen zamanımı 5. Buradan konumumu da ne yapıyorum? 150 metre olarak gösterdim. Daha sonra ne oluyor peki? Daha sonra 100 metre daha ekliyoruz. 100 metre daha ekleyeceğiz ama yine 5 saniye geçecek. 100 metre daha ekleyeceğiz şöyle. Toplam ne kadar olacak? 250 oldu. 250 oldu ama geçen zamana bakıyoruz. 5 saniye daha geçince ne oldu? 10. En son durumda ne kadar yol daha gitti? 50 metre daha gidecek. 50 metre daha gidecek ama gitgide ne oluyor tabii ki? Eğimimiz şöyle düşüyor. Buraya baktığımız zaman geçen zaman toplamda 15 oldu. Ama 50 metre daha gittiğimiz için yolumuz burada kaç metre oldu? 300 metre oldu. O zaman konum zaman grafiğini ne yapacağız? Bu şekilde çevirmelerle dönüştüreceğiz. Hemen ne yapalım? Sıradaki sorumuza geçelim. Evet, bu sorumuzda ise bir araç A'dan B'ye 90 metre bölü saniye hızla, B'den C'ye 40 metre bölü saniye hızla gidiyor ise ortalama hızı kaç metre bölü saniye olur? Ortalama hız, ortalama sürat gibi sorular. Dikkat ediyoruz. Şimdi öncelikle burada bilmemiz gereken şey nedir? Yolu ikiye bölmüş AB ve BC bölümü diye. Buradaki kısmı başka bir hızla, buradaki kısmı başka bir hızla gidiyor. Peki biz burada ne düşüneceğiz o zaman? Minimum 40 ile gidiyor. Maksimum kaçla gidiyor? 90 ile. Ortalama hız ne olacak? Bunların arasında bir değer alacak. Peki bakalım. Şimdi öncelikle diyorum ki ortalama hız formülümüz neydi? V ort. Ortalama hız eşittir Toplam yer değiştirme, toplam delta x bölü toplam zaman, toplam t. Hemen başlıyoruz o zaman. Toplam yer değiştirmemize bir bakalım öncelikle. Toplam yer değiştirmemiz bakın en son nereden nereye gitmiş oluyor? A'dan C'ye gidiyor. O zaman burası toplam bizim yer değiştirmemiz. 320 ile 180'i topladığımızda 500 metre öteye gidiyor. Toplam yer değiştirmemizi bulduk 500 bölü. Zamanımızı bulmamız gerekiyor bu sefer. Peki zamanı nasıl yapacağız? Düzgün doğrusal harekettir sonuçta burada. X eşittir neydi? V çarpı T. Buradan yola çıkacağız. 180 metreyi 90 ile kaç saniyede giderim? Ona göre düşünüyorum. Bakın şuradan şuraya kadar. 180'i 90'a böldüğümüz zaman ne yapar burası? 2 saniye. Buraya geldik. 320'yi neyle gideceğiz? 40 ile gideceğiz. O zaman 320'yi 40'a böldüğümüz zaman buradan da burası 8 saniye sürecektir. O zaman toplam A'dan C'ye 2 saniye burada, 8 saniye burada ne yapar? 10 saniye yapar. Toplam zamanımızı bulduk 10. 500'ü 10'a böldüğümüz zaman da 50 metre bölü saniyelik bir ortalama hız yapar. O zaman doğru cevap ne çıktı tabii ki? Bursa seçeneği çıktı. Hemen bakalım bir sonraki soruyla devam edelim. Evet, diğer sorumuzdayız. Şimdi demiş ki bize dairesel bir pist var görüyorsunuz. Bir araç A'dan B'ye 5 saniyede geliyor ise hızı ve süratini bulunuz demiş. Şimdi bakıyoruz. Burada tabii ki P'yi ne yapacağız? P'yi 3 alacağız. Bakalım şimdi dairesel bir pist olduğu için önce çemberin çevresini hesaplayacağız. Çemberin çevre formülünü hemen yazıyorum. Çevremiz neydi? Çevre formülümüz 2 pi r. Tabii ki 2 çarpı pi her zaman 3 alıyoruz ama gerçi burada da yazmış. Yarıçapımıza bakıyoruz. 30 metre. Bunları çarptığımız zaman da kaç metre yapar? 180 metre yapar. Tüm çevre 180 ama ben ne kadarını gelmişim? Sadece yarısını gelmişim. Yarısını geldiğim için o zaman ben burada sadece 90 metre yol almışım. Yani alınan yol ne kadardır? 90. Alınan yol 90. Ne yapalım hemen? Önce sürat ve hız kavramlarını bulalım. Şimdi sürat demek ne demekti? Alınan yol bölü zaman. Yani x bölü t. Alınan yolumuz ne kadar? 90 bölü zamanımız ne kadar verilmiş soruda? 5 saniye. O zaman 90'ı 5'e böldüğümüz zaman ne yapar? 18 metre bölü saniye yapar. Süratimizi bulduk. Şimdi gelelim hıza. Hızı bulmak için ne yapmamız lazım? Yer değiştirme bölü zaman. Yer değiştirme derken de ilk konum ile son konum arasındaki en kısa mesafe. O zaman A'dan B'ye en kısa mesafe burasıdır. Burada ben delta x yazıyorum. Yarıçap 30 ise burası 30, burası da 30. Toplam kaç metre yapar? 60 metre yapar. O zaman yerine yazalım. 60 metre. Süremiz yine aynı. 5'e bölünce ne yapar? 12 metre bölü saniye yapar.
O zaman bakıyoruz, hızımızın 12 olması lazım. Hız 12, 12. Süratimizin ise 18 olması lazım. Şöyle işaretlediğimizde doğru seçeneğimiz ne olur? Bursa seçeneği olur. O zaman neye dikkat ediyoruz? Sürat ile hız aynı şey değildir. Birisi alınan yoldan bulunuyor, bir tanesi de yer değiştirmeden bulunuyor. Evet, bu bizim son sorumuzdu arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.